Patron abi, hamsi hangisi?
Abi.
He.
Hamsi sardalya geldi. Sardalya bak gel. Ana. Hamsiye bak. Balığın tazeliğine bak. Maşallah subhanallah. Güzel kardeşim benim. Şunun tazeliğine bir bakar mısın? Sabah denizde yüzen balığı memleketimize getiriyoruz. Şunun tazeliğine bir bak. Şahane, şahane. Ver abi. Evet arkadaşlar şunun bir güzelliğine bak.
Allah bir hoplat bakayım bir.
Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah.
Abi kaç para veriyorlar buraya?
Denizin kırmızısı.
Kaç para veriyorlar abi buraya?
Evet abi. Abi buranın beş yüz lirası sende.
altı yüz abi.
altı yüz dedi. Kaç abi?
yedi yüz.
yedi yüz dedi. Sende abi.
yedi yüz elli.
yedi yüz elli orada. sekiz yüz sende.
bin.
bin lira orada.
Geçir.
bin lira orada.
Ver.
bin lira orada.
Ver.
Yaz abi.
Yaz.
Yaz abi.
iki bin geldi. Yaz dükkana.
Al abi. Ver yere.
Yaz. Balık satışları süper. Herkes balık yiyor bol bol. Fiyatlar da iyi, uygun. Çeşit bol. Herkes gelsin balık yesin abi. Fiyatlar kırk liradan otuz liradan başlıyor. Ee, tabii kalite kalite artıyor artık yani. Yani balık çeşidine göre yüz yüz elli lirayı geçiyor yani. Ee, mesela bizim ince levrek dediğimiz balık yüz yirmi lira. Az bir ortası var yüz otuz beş lira. Az bir boy dairesi var dört yüz altı yüz gramlık balıklar. Onlar yüz elli lira yüz altmış lira bazında satılıyor. Hamsi elli lira kırk lira. Yani çok iri çok duble bir hamsi olursa altmış yetmiş lira. O şekilde. İstavrit elli lira. Sardalya kırk lira, elli lira, altmış lira. Yani günün şartına göre değişiyor yani ama bu şekilde satıyoruz yani. Evet, e, toplumumuzun balık yemesi gerekiyor. Balık oldukça faydalı bir besin. E, zararı olmayan bir besin en azından. Halk sağlığına faydalı.
Satışlarımız şu anda tam yoğun zaman zaten. Satışlardan gayet memnunuz. Yani hafta sonları daha yoğun oluyor.
Çeşit olarak da şu anda bol çeşit var. E, palamut bitti. Şu an çinekop başladı. E, istavrit başladı. Çinekop şu anda biraz yükselme var. yüz elli bazında bandına gidiyor yani. Bir ara seksen liraya falan veriyorduk. Şu an biraz azaldı. Ee, önümüzdeki günlerde bollaşır gene tahminen. İstavrit yüz on liradan falan gidiyordu. Şu an işte doksan seksen o aralarda. Küçük balıklar hamsi, sardalya altmış lira, yetmiş lira. Yani yetmiş satılıyor, altmış liradan falan yardımcı oluyoruz vatandaşa. En çok sardalya, hamsi, üç istavrit, e, dördüncü şey çinekop.
Buyur yardımcı olayım, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ama indirim var.
Amcacım yeni geldi, taze günlük, canlı.
Sana bir indirim yapalım. Hoş geldin.
Bu yanda, bu yanda.